Herkese merhaba. Yine bir olacak mı olmayacak mı serisinde devam ediyoruz. Saç kurutma makinemiz var. Çalışmıyormuş. Şimdi bir fişe takalım şöyle. Ne tepki veriyor? Bir tepki vermiyor. O zaman ne yapıyoruz? Fişten çıkarıyoruz ve operasyona başlıyoruz. Hadi bakalım. Az önce fişe taktığımızda inceden bir koku geldi. Yani insan acaba takmasa mıydım diye düşünüyor. Şimdi bakalım içinden ne çıkacak. Bu iki vidayı söktük. Bu gelir mi? Başka bir yerde vida var mı? Ha, şurası da açılıyormuş. Şurası ısınmış. Acaba bunun muhtemelen rezistansı sağlam, fan motoru mu acaba arızalı? Evet.
Bakın burada ne varmış? Şurası çok boş. Bu böyle olmaz. Şu motorun olduğu yerde bir erime olmuş. Muhtemelen bundan kaynaklı olabilir. Yani tam temas etmediğinden dolayı başka bir yerlerde bir şey yok. Şurayı bir lehim yaparsak bizim mevzu çözülür gibi geliyor bana. Şimdi lehim makinemizi fişe takalım. Hadi bakalım. Evet, arıza tespitini yaptık demiştik. Şimdi şöyle bir lehimimizi yapalım. Yapmadan önce bir tekrar göstereyim. Bazen aşırı ısınmalarda düşük fanda şuradaki gibi erimeler olabiliyor. Şuradaki gibi bak, boşa çıkmış. Şimdi buraya bir güzel bir lehim atacağız. Problemi çözeceğiz inşallah. Evet, güzel bir lehim attık. Bakalım. Evet. Yok, inceden gene bir oynama var. Yani şeye tutmamış. Oynuyor. Şuraları biraz çizelim şu motorun kutup başını. Şimdi biraz pasta sürelim. Pasta lehimin tutmasına yardımcı oluyor. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Evet. Şimdi kameramızı uzaklaştıralım. Tekrardan.
Evet. Şimdi bir fişe takıp test yapalım. İnşallah patlamaz. Ya Allah. Bismillah. Kapalı mı şu an? Şöyle mi kapalı? Evet, böyle kapalı olması lazım. Tamam. Fan çalışıyor. Şimdi sıcaklığı açalım. Bakalım. Evet, sıcaklık. En üst sıcağı arttıralım. Evet, sıcaklık da artıyor. Çok güzel. Evet. Evet, şimdi toplayalım. Gayet güzel oldu. Çarpılmadan. Şimdi montaja başlayabiliriz. Evet. Şimdi nasıldı? Şu kablolar. Şu. Evet, kabloları da güzel yerleştirdiğimize göre şimdi takabiliriz. Şu tozları da bir temizleyelim şöyle.
Evet, böyle daha güzel. Şimdi tekrar fişe takalım. Rahat rahat kontrolümüzü yapalım. Şimdi şu birinci kademe. Oo, çok güzel sıcak. Şu biraz daha soğuk. Şu biraz daha soğuk. Şuradan modu değiştirdiğimiz zaman evet, çok güzel çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun.